Türk İslam dünyasında ilk edebi eserler Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık ve Divan-ı Hikmet'ten oluşmaktadır. Bu eserlerin ortak özelliklerini görelim. Türk İslam dünyasında ilk edebi eserlerdir. Karahanlılar döneminden itibaren Türklerin İslamiyet'e girdiği bir dönemde yazılmıştır. Abbasiler, Karahanlılar, Gazneler, Selçuklar ve Harzemşahların yaşadığı bir döneme aittir. Öğrenim görmüş çevre devlet yönetiminde olduğundan ve destek almak için eserlerini halife ve hükümdarlara sunmuşlardır. Eserleri sırayla görelim. Kutadgu Bilig, kutlu bilgiler ya da mutluluk veren bilgiler anlamına gelir. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eseridir. Yazar Yusuf Has Hacip, Karahanlı hükümdarının görüşmelerini sağlayan protokol görevlisidir. Bu yüzden Hacip ünvanını taşımaktadır. Eserini Doğu Karahanlı hükümdarına sunmuştur 1070'te. Dünyada ve ahirette mutluluk nasıl kazanılmalıdır? İnsanın hayattaki ve devletteki sorumluluklarına değinilmiş. Türk devlet anlayışının özellikleri anlatıldığından siyasetnamedir. Siyasetname devlet yönetimini anlatan kitaptır. Yusuf Has Hacip eserin daha iyi anlaşılması için dört kişiyi kendi aralarında konuşturmuştur. Bunlardan birisi hükümdar, birisi vezirdir. Hükümdarın halkına ve halkın devlete karşı sorumlulukları anlatılmıştır. Devleti üç ayaklı bir masaya benzetir. Ekonomi, ordu, adaletten oluşan bir masaya benzetir. Üç ayaklı bir masaya benzetir. Kutadgu Bilig, Türk İslam kültürünün oluştuğu Uygur kültür havzasında İslami ve milli değerlerin harmanlandığı Türkçe siyasetname veya nasihatnamedir. Kutadgu Bilig, İslam kültürüne girmiş Türklerde ve devletlerinde Orta Asya Türk kültürünün ne kadar sürdüğünü araştırırken başvurulacak kaynaktır. Divan Lügat-ı Türk'ü görelim. Türkçe sözlük anlamına gelir. Büyük Türkçe sözlük anlamına gelir. Türk tarihinin ilk sözlüğüdür. Kaşgarlı Mahmut Türk dünyasını gezdikten sonra eserini 1077'de Abbas halifesine sunmuştur. Kaşgar şehrinde doğduğu için Kaşgarlı Mahmut deniliyor. Eserin en önemli özelliklerinden birisi Araplara Türk dilini öğretmek, Türklerin yüceliğin üstünlüğünü, Türkçenin zenginliğini göstermek amacıyla yazılmıştır. Eser bir ansiklopedidir. Türk kültürünü, coğrafyasını anlatan bir ansiklopedidir. Eserde Türk dünyası haritası vardır ve bu haritada dünyanın yuvarlak olduğu görülmektedir. Diğer bir eser Atabetül Hakayık, gerçeklerin eşiği anlamına gelir. 12. yüzyıl yani 1100'lü yıllarda Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Yüknek'te doğduğu için Yükneki denilmiştir. İçerik ve edebi yönüyle Kutadgu Bilig'in devamıdır. Özlü sözler, hadis ve ayetler yer alır.
Türk İslam kültüründe bireyin eğitimi, toplum için belirlenen unsurları Türkçe anlatan şiirsel eserdir. İslamiyet'in hayata bakışını Türkler arasında yaymaya çalışan eser Nasihatname'dir. Kişilerin dini ve ahlaki eğitimi için yazılan eserlerin öncüsüdür. Türklerin bilime verdiği değerle ilgili örnekler verilmiştir. Yani bir ahlak kitabıdır. Divan-ı Hikmet'i görelim. Türk tasavvuf tarihinin ilk edebi eseridir. Hoca Ahmet Yesevi'nin Türkçe yazdığı hikmet denilen şiirlerle oluşturulmuştur. Yesevi denilmesinin nedeni Yesi şehrinde doğmuştur. Türkistan'da Yesi şehrinde eğitimini tamamlamış, burada ölmüştür. Hazreti Peygamber'in hayatı, dini hikayeler, dervişliğin özellikleri, cennet, cehennem, ahlak gibi konuları içermektedir eser. Türk İslam dünyasındaki ortak düşünceyi, kimliği, hayat tarzını ortaya çıkarır. İslamiyet'in Türkistan, Balkanlar ve Anadolu'da yayılmasının temelini oluşturduğu bu uğurda mücadele edecek müritlere yol göstericidir. Yani İslamiyet'i anlatan bir ilmihal kitabıdır. İslami kuralları anlatan kısaca bir ilmihal kitabıdır. Ahmet Yesevi'yi tanımak, İslam'ın Orta Asya macerasını tanımak, Türk Müslümanlığını da tanımaktır. Türk Müslümanlığını tanımak ise İslam'ın dünyadaki en önemli ve en evrensel yüzlerinden birini tanımaktır.